Kutsal Diriliş Yortusu'nun 40. günü Rab İsa Mesih'in Göğe Alınışı Yortusu 26 Mayıs Perşembe günü Ermeni Apostolik Kiliselerinde Kutsal Sunu ayinleriyle kutlandı. Ayine riyaset eden Patrik II. Sahak Türkçe ve Ermenice vaaz verdi.
Kutsal Diriliş Yortusu'nun 40. günü Rab İsa Mesih'in Göğe Alınışı Yortusu, 26 Mayıs Perşembe günü Ermeni Apostolik Kiliselerinde Kutsal Sunu ayinleriyle kutlandı. Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli II. Sahak, Surp Pırgiç Hastane Şapeli'ndeki ayine riyaset etti. Kıdemli Peder Kevork Çınaryan eliyle sunulan Kutsal Sunu ayininde diyakoslar ve okuyucular Rabbin sofrasına hizmet ettiler. Kutsal Sunu ayininin ardından Patrik Hazretleri Ermenice ve Türkçe vaaz verdi.
De İsus'un göğe alınması bizden uzaklaşması anlamına gelmiyor. Bu şekilde biz anlamamalıyız. İsus göğe yükseldi, gök hepimize çok yakın olandır. Hepimiz kendi içimizde göğe ait bir şeyimiz var. Bunu biliyor musunuz? Mesela ey göklerde olan babamız dediğimizde biz gözümüzü göklere kaldırıyoruz. Ama İsus diyor ki göklere değil içimize kaydırmanız lazım. Hı? Bir keresinde dedi ki siz dua ettiğiniz zaman iç odanıza çekilin, gizlide olan babanıza dua edin. Gizlide gören babanız sizi işitecektir. Bu dünyada şeytanlar istediklerini yapıyorlar. Her işleri yolundaymış gibi gidiyor. Ama Tanrı da kendi hamlelerini yapıyor. Hiç merak etmeyin. Yazılmış olanlar yerine gelecek. Göğe çıkmış olan İsus tekrar geri gelecek. Bu dünyada Tanrı'nın egemenliğini oluşturmak için halklar kardeş olacaklar. İnsanlar savaşı unutacaklar. Herkes kendi toprağında, herkes kendi tarlasının meyvesini yiyecek diyor ve onları korkutan olmayacak. Bizim imanımızın en önemli yapı taşlarından birisidir. İsus'un göğe çıkışı ve tekrar geri gelişi. Buna inanmayan Hristiyan değildir. Yani biz her şeyin gelişigüzel olduğuna, insanların planlarının üstünde başka bir planın olduğuna inanmıyorsak Hristiyan olamayız. En nihayetinde hiçbir şey tesadüfen değildir. Her şeyi seyreden bir göz vardır. Her şeyin kararını verir. Her şeyin hesabını tutar. Hiçbir şey ihmal edilmez.
Çünkü hesaptan hoşlanan bir Tanrımız var. Her şey matematik üstüne kurulmuş. Onun için unutmaz, seni de unutmaz. Merak etme. Tanrı'yla zaman geçirin. Duanızda, kiliseye gelerek, Avedaranınızı okuyarak, vaazlar dinleyerek yaklaşın Tanrı'ya. Siz yaklaşırsanız o da size yaklaşacak. Ve o zaman başka türlü tanımaya başlayacaksınız onu. Size kendini başka türlü tanıtacak. Ve size her gün diyecek ki korkma, ben seninle beraberim.
Vaazların ardından tüm Ermeniler Katolikosu 2. Karekin için hayır duaları okundu. Sonrasında kortej halinde kilise dışına çıkıldı. Burada dünyanın dört yönünün sembolü olarak dört yöne dönülerek Antastan duaları okundu. Daha sonra hastane bahçesinde bulunan mezar başlarına geçildi ve başta hastanenin kurucusu Kazaz Harutyun Amira Bezciyan, en büyük hayırseverlerinden Gülbenkyan ailesi, hastaneye tüm emeği geçenler olmak üzere tüm Rab'de uyuyanlar için ayini ruhani duaları okundu. Tören Patrik Hazretleri'nin kutsaması ve hep birlikte söylenen Rabbin duasıyla son buldu.